Şu mutfak daha sonra kullanılmaya başlandı. Şurası ambar evi. Efendim şurası garaj. Bu ev daha sonra yapıldı. Şule ile evlendikten sonra yapıldı. Burası evin salonu. Burada çok hatıralar var. Çok. Çok. Mahallemizin yaşlı teyzeleri, Naime ninemiz, Hatice ablamız, Münevver ablamız, anneannemiz buralarda hep sohbet ederlerdi. Tam karşıda televizyon vardı. Tam karşıda buradaydı televizyon. Marley, o zamanların popüler şeyleri. Yanlış hatırlamıyorsam 1982 veya 83'te yapıldı burası. Burası. Evet. Evet. Aynen. Sünnet olurken tam şuradayım. Şurada adamlar var, beni tutmuşlar falan böyle. <laughs> Erkekliğe adımımızı atıyoruz. Bu yine odamızdan bir tanesi. Şimdi böyle ambar evi olarak kullanılıyor. Bu avize o zamanlar takılmıştı. Şurada sünnet yatağı vardı. Benim sünnet yatağı. Şu tavanlardaki şekilleri bile hatırlıyorum. O zamandan kalma şekiller bunlar. Evet. Aynen. Şu köşede bir radyomuz vardı. Şu köşede radyomuz vardı. Bakın şey var. Örümcek ağlarından görünebiliyor mu? Bakın şey var orada. Priz var. Orada iki tane şey vardı. Saplama vardı. Onun üzerinde radyo vardı. Radyo çalardı sürekli. Çocukluğumuz burada. Burada yatak, ablamla beraber yatardık. Şurada bir tane soba. Ümmü Nine, biz fingirdeşirdik bazen, böyle yaramazlık yapardık. Hemen maşayı sobaya koyardı. Biz korkardık hemen bizi yakacak maşayla diye. Sessiz olurduk hemen. Burada yani farklı dönemlerde ne bileyim ilk etap annem babam burada yatardı. Ondan sonra daha sonra bizim ablamla yatak buraya taşındı. Burada Ümmü ninemiz burada yatardı. Babamın babaannesi. Burada yatardı. Şimdi odunluk falan olmuş. Böyle malzemeleri falan koyuyor. Ortam bu. Aynen. Evet. Tavanların işte 82 senesinde falan çakıldı şeyler, tavanlar. Evet. Aynen böyle. Nereden geldiğini hiçbir zaman unutmayacaksın. Nereden geldiğini hiçbir zaman unutmayacaksın. İşte ben buralardan geldim arkadaşlar. Geceleri yattığımızda tavanda tıkır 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 fareler bir orayı koşardı, bir burayı koşardı. Bazen kedi sesi duyardık. Efendime söyleyeyim. Şeydi. Böyle bazen evin içine girdikleri de olurdu. Evet. Evin şeyi, salonu. Salon. Bu şurası yoktu. Burada pencere vardı tabii. Daha sonra babam pencereyi çıkarttı. Şimdi buraya arabayı buraya sokuyor. Garaj oldu burası. <laughs> Aynen olay bu. Burası giriş kapısı. Ha, burada ne hatıralar var. Evet. Şeyi bile üzerinde. Anahtarı bile hala üzerinde duruyor.
Burası mutfak. Burası evin ayadı. Yazları burada oturuyorduk. İşte buraya masalar kurulur. Akrabalar, teyzeler, kuzenler vesaire geldiğinde burada tabii bu kadar kalabalık yoktu. Şimdi babamın tarla kıyafetleri falan var. Ondan sonra bu mutfak da şeyde yapıldı işte 1982 olması lazım. Benim sünnet düğünümden önce burası şey yaptı, açıldı, yürürlüğe girdi. <laughs> Kullanıma başlandı. Daha sonra işte anne baba burada yatardı. Burası aynı zamanda mutfak. Tabii şimdiki gibi değil. Mutfak o zaman mutfak tezgahı şuradaydı. Şuradan şöyle şuradaydı. Bu bizim buranın havalandırması gayet güzeldir. Karşı taraf doğu, kuzeydoğu istikametine bakıyoruz şu anda. Tavan, evet, sobamız. Ondan sonra burada da yattığımız zamanlar oluyordu tabii şey. Lüks lambası onu hatırlıyorum. Burada şey vardı, bakın üst tarafta zil vardı. Dışarıdan uzaktan aşağı yukarı 20-30 metre ileriden zile basılıyordu. Burada zil çalıyordu. Zil vardı. Yukarıda gece lambasının olduğu düğüyü görüyorsunuz. Bu şey buradan ahıra giden şey bu kablo. Buraya taktığında ahırın aydınlatmaları yanıyordu alt tarafta. Evet. Bütün şeyler hepsi detaylar hepsi. Bakın yılların detayları. Yine burada yine neydi bunun ismi? Buna ne deniyordu? Şimdi sallamayayım herhangi bir şey. Bakın o zamanlardan kalan 80'li yıl, 70'li yılların sonları, 80'li yılların başlarına ait olan bir şey dolap. Evet, buradan şöyle çekiyorsun, açılıyor. Neler var içerisinde? O zamandan kalma bir şeyler vardır. Burada da bir şeyler var. Çok severdim buraları karıştırmayı. İçinde böyle envai çeşit şeyler çıkar. Babamın kıyafetler çıkartmış. Üstünü bir yere gitmiş. O tarlaya falan gitti herhalde. Burası bizim ayakkabılığımız. Girişte. Ayakkabılarımız buradadır. Burada durur. Aynen böyle. Raf. Detaylar. Burası ambar evi. Buraya işte tohumluk buğdayları falan buraya koyuyorlar. Şu an yok tabi. Ambar evi. Babamın malzemeler. Evet. İlk ahır burasıydı. Bakın ahırın şeyleri bunlar. Oluklar. Yani hayvanlar çişini kakasını yaptığında buradan şuraya, buraya, buradan doğru da şuradan aşağıya mı akıyordu? Öyle bir şey oluyordu herhalde. Aşağıdan da toplanıp gidiyordu. Yani aşağıya hepsi kalkmıyor. Tabii bir yerde toplanıp daha sonra bokluk deriz biz. <laughs> Bokluğa atılırdı. Evin arka tarafında. Daha sonra yazları römorka doldurulur. Ondan sonra da tarlaya çekerdik. Tarlaya onları yayardık, saçardık. Toprağın kalitesini arttırsın diye. Evet, bizim ekmek teknelerimizden bir tanesi bu. Yine Arabamız römork. 1976 senesinde alınmış olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Tabii bir elden geçti. Yani tamirattan geçti, yenilendi tekrardan ama ana şase karoser mi deniyor? Onlar yine aynı. Yine bizim ekmek teknelerimizden bir tanesi pancar motor. Okullarda okuduysak eğer, bu hale geldiysek eğer büyük bir şeyi vardır. Büyük bir emeği vardır. Dur, video çekiyorum. Video ne var? Ne var? He ne? Burada babamın takım taklavatlar. Bakın hepsinin yeri bellidir. Dağınık gibi görünür. Eli gözü kapalı bulur hepsini. Bak takım taklavat hepsi buradadır. Efendim biberleri vesaire bak. Tut, yukarıya doğru da çekelim. Vakti zamanında almış olduğumuz arabanın lastikleri, yedek lastikler vesaire yukarıda durur. Hiçbir şey atılmaz. Mutlaka bir gün bir şeyi gelir. Bir zamanı gelir onun. Mutlaka bir kullanılır yani. O bir işe yarar mutlaka. Evet. Burada işte gübreler, tohumlar vesaire. Evet. Helamız. O zamanlar tabii içerilerde tuvalet yok, dışarıdaydı. Burası odunluktu. Daha sonra garaja döndü. Traktör değişti tabii. Ford vardı 3600. Şimdi daha yeni nesil traktörlerle değişti. Bu da yeni nesillerden bir tanesi işte. Yine bak şurada fırın var. Bak fırını görüyor musun? Bu fırın evin dış tarafındaydı. Bu odunluğun dış tarafındaydı. Şimdi içeride kaldı. Ama yine kullanılıyor bu. Kullanılır yani. Burada çok güzel yemekler pişti, ekmekler pişti. Ne bileyim lahmacun tarzı şeyler pişti. Zamanında yedik. Evet. Bu da tuvaletin arka tarafı yine. Bakın hiçbir şey atılmıyor. Dikkat ediyor musun? Onların hepsinin bir zamanı geldiğinde bir şeyi olur. Mutlaka bir görevi olur. Mutlaka bir işe yarar yani. Her şey ama her şey. Aklınıza ne geliyorsa. Filtrelerinden tutun da tahtalarına, her şeyine kadar. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa 20 sene sonra, 20 sene sonra olmazsa 50 sene sonra, 100 sene sonra. Ama bir gün bir işe yarar mutlaka. Evet, yeni nesil cihaz bu. Evet. İşte bu yeni nesil cihaz traktör. Bakın 4 çekiş vesaire. Yani tabii ki tarlayı işlediğimiz, ondan sonra ekmek teknesi dediğimiz aracımız Ford 3600 vardı. Onun bendeki duygusal bağı tabii ki bambaşkadır. Yani bu yeni nesillerle kolay duygusal bağ kurmam o kadar kolay olmuyor. Ama onun duygusal bağı çok farklıdır bende. Evet değerli arkadaşlar, Mustafa Dede'nin traktörüne binmiş durumdayız. Mustafa Dede'nin traktörüyle gidiyoruz şu anda. Yanımızda YouTuber Sayın Duru Bağcı var. Nasılsınız Sayın Duru Bağcı, iyi misiniz? Mutlu musunuz?
Çok.
İyi. Nasıl traktöre binmek, nasıl bir duygu?
Çok heyecanlı. Daha sonra dereye de gidecekmişiz.
Biraz sonra dereye de gireceğiz, evet aynen öyle.
Aynen. Evet, traktör tecrübemizi nasıl buldunuz?
Çok eğlenceli.
Şule Başkan.
Çok eğlenceliydi.
İyi.
Değişikti.
Duru Başkan, traktör tecrübemiz iyi mi? İyi, iyi, çok iyi. Direktör tecrübemiz. Traktör.